Hepinize merhaba arkadaşlar, kişi bölümüne kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Pokemon Fire Red'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, en son yani ilk bölümde arkadaşlar e, Pokemon antrenörü olduk. İlk Pokemon'umuzu aldıydık arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim hemen. İlk Pokemon'umuz Charmander'dı arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar yeni iki tane Pokemon yakalamayı düşünüyorum. Yani Pokemon'ların adını e, versem mi vermesem mi pek emin değilim. Ama Pokemon'lar çok güzel Pokemon'lar arkadaşlar. Hatta hadi ilkini beraber yakalayalım hemen sizle arkadaşlar. Şu şekilde ve Rattata çıktı. Bu değil arkadaşlar elbette. Ben o Pokemon'u arkadaşlar bir bulayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. üç level bir Monkey arkadaşlar yakalayacağımız. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buna bir tane e, Secret vuruyorum. Şimdi Poke topu atacağız arkadaşlar ve yakalanması lazım. Back Pokeball at. Ve ilk Pokemon'umuz geliyor mu? Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. İlk Pokemon'umuz gelmedi. O yüzden bunu yok edeceğim. Yani bayıltacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayıldı ve otuz bir points. Hemen yeni bir tane bulalım. Ve kaç level? iki level mi? Arkadaşlar ben böyle yüksek level bulup hepinize merhaba arkadaşlar, yanlış oldu ya. Neyse. Sonunda arkadaşlar buldum üç level bir monkey. Gördüğünüz gibi. Daha yüksek level arıyordum ama en fazla üç level buldum. Bir tane pençe atacağız. Daha bir şey yapamam arkadaşlar. İlla Poke topu atacağım. Artık yani olmazsa bilmiyorum ama almam lazım. Pokemon çok gerekli diyecektim ki arkadaşlar gördüğünüz gibi Monkey bizim artık. Ee, savaş türü bir Pokemon arkadaşlar. Ad, yeni ad koymayacağım. Neyse arkadaşlar daha çok fazla yolumuz var. Hiç lafı kesmeden ha dur dur dur. Bir de bir şey daha vardı arkadaşlar. Onu bir yapmayı unutmayalım. Şuradan ilk başta Pokemon'larımızın sağlığını dolduralım arkadaşlar. Bir şey değil. Hemen çıkalım arkadaşlar. Tek unuttuğumuz şey şu. Buradan Pokemon yakalama. İşte arkadaşlar Roket geldi. Roket. Hey Ash Ketchum. Pokemon Ligi'ne mi gidiyorsun? Unut bunu. Büyük ihtimalle hiç rozetinde yoktur. Onlar olman ellerdeki koruma seni geçirmiyor. Bu arada Pokemon'ların hiç güçlendi mi? Der demez savaş vakti. Pidgey karşısında ha, bir Ember'lık işim var ya. Yani iki Ember'lık. Veya üç, bilmiyorum. Nasıl kaçtı ya? Öldü. Pidgey atacak arkadaşlar yine.
Ya Pokemon değiştirecek misin? Değiştirmeyelim ya. Monkey arkadaşlar başka yerlerde kullan. Squirtle'la. Aa, Squirtle, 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 Squirtle. Hmm, ben aldım. Zaten ilk bölümde de aldıydım ben Squirtle'ı. Böylelikle arkadaşlar yine roketi yenmiş olduk. Yani hiç değişmiyor. Sürekli bize kafa tutuyor.
Odana oturan kişiyle bir şeyler diyor.
Geri döndüm arkadaşlar. Ee, odaya biri girdi şimdi. Onları nasıl yenebileceğimi düşünüyorum. Sallamayı bırakıp harekete geçsen iyi edersin. Yalnız yanlış yazmışlar arkadaşlar orayı. Sallanmayı olacaktı. Sallamayı yazmışlar. Veya ben yanlış okudum. Neyse hemen arkadaşlar bir Pokemon'umuzun canını dolduralım. Devam edelim şimdi. Şu yaşlı amcaya <laughs> gözükmek istemiyorum ama illa gözükeceğiz herhalde. Aha, pekala şimdi kal. Hem Pokédex'e mi çalışıyorsun? Pekala o zaman sana bir tavsiye vereyim. Bir Pokemon yakaladığın zaman Pokemon'un bilgilerini unutmayın. Falan filan. Arkadaşlar bunun dedikleri hepsini biliyoruz da. Ya bize öğretme ya. Biz biliyoruz. Tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir mağazadan bir şeyler alacağım. Ee, Pokeball alalım. İki tane. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan e, yeni bulacağımız Pokemon'u burada bulacağız diye mi? Yok. Burada Pokemon var mı? Bir bakalım da. Rattata. Tek ye. Uğraşma, tek ye. Ve tek yedi. Evet, başka Pokemon bakayım. Yine Rattata. O zaman buna da bir tek atıp geçelim arkadaşlar.
Evet. Herhalde aynen burada arkadaşlar. Burada Pikachu'yu bulacağız. Yani ben yine bir Pikachu aramalarına girişeyim arkadaşlar. Adını da söyledim zaten. Pikachu'yu bulduğumda arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda Pikachu'yu buldum. Bir tane pençe atalım. Ve yakalayalım artık. Pika. Ve geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pikachu'yu aldık. Yani bu bölümde alacağımız Pokemon'lar bunlar da arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya durun. Hemen gelin. Evet arkadaşlar, Pikachu'nun adını koydum ve geldim. Şimdi arkadaşlar devam edelim ve aha hey bir Pokemon var. Hadi savaşalım. Ya arkadaşlar savaşmayalım desem de savaşacağı için. Weedle tek ye. Dur. Tek atalım arkadaşlar bir hemen şuna. Hadi güle güle Weedle. Diğer Pokemon'u ver. Diğer Pokemon'u. Pokemon değiştirelim arkadaşlar bu sefer. Monkey gelsin. Yani Monkey bunu yener ya. Bakalım kim yenecek. Ve Monkey aldı. Ama çok az canı kaldı arkadaşlar ya. Bu kadar da yani. Ama arkadaşlar geliştiğinde çok güçlü oluyor bu arada. Şuna da savaş yapacağım arkadaşlar bu arada. Bir dakika canlarını doldurup ve geri döndüm arkadaşlar. Şimdi şuna da bir karşılaşalım. Hadi bakalım. üç Pokemon'a üç Pokemon arkadaşlar. Weedle'a karşı benim Charmander'ım tek yedi. Evet, Pokemon değiştireceğim. Allah yanlış oldu ya. Neyse iyi, yine Weedle attı. Kakuna gelecekmiş. O yüzden Pikachu seçeceğim. Thunder Shock. Yani Kakuna'nın üstünde çok bir etkisi yok. Ama level atlasın diye. Kakuna vurmuyor arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere diyeceğim ama bazılarınız bilmiyor da olabilir arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Allah arkadaşlar yanlışlıkla <laughs> bitirip de geldim. Kusura bakmayın, bir şeye bakıyordum. O sıra oynamışım. Ee, bu bölümde arkadaşlar çok bir şey yapamadık. Yani daha bitmeyecek bölümümüz. Birkaç dakikası daha var. Şununla da bir hemen çarpışalım. Caterpie Up, Ember'la tek yedi.
Bu bölümde arkadaşlar herhalde Charmander şey e, atlayabilir arkadaşlar. Evrimleşebilir. Onu ondan pek emin değilim. on yedinci şeye de evrimleşiyor arkadaşlar. Caterpie versus bu. Hemen görelim arkadaşlar sonucu. Ve Monkey aldı arkadaşlar. Şimdiki Pokemon'umuzda aa, iki tane Pokemon varmış. <sighs> Arkadaşlar ben bir şehre gidip geleyim. Burası çok uzun sürecek. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dahaki şehre vardım. Şurada bir hemen Pokemon'larımızın canını dolduralım arkadaşlar. Burada hatırladığım kadarıyla arkadaşlar yeni bir Pokemon yoktu. Ee, ama arkadaşlar burada şu var, hemen göstereyim onun ne olduğunu. Ee, burası bizi çok zorlayacak arkadaşlar. Bir gidelim. Göstereyim. Dur bakalım oradaki çocuk. Brock'la karşılaşabilmen için kırk fırın ekmeğin yemen lazım. Ve savaşalım. Geodude'a karşı Charmander. Fire bu ihtimalle çok bir şey yapmayacak ama bir deneyelim. Yani not very effective. Ama yanıyor. Yani yanması da iyi. Metal Claw. Ve süper efektif gördüğünüz gibi. Metal Claw e, yeniden süper efektifle aldık. Yeni Pokemon göndermeyeceğim çünkü arkadaşlar burayı yapabilecek tek Pokemon'um bu diyecektim. Bunu attım. Metal Claw buna çok bir şey yapmadı çünkü buna yapacak şey Pikachu. Pikachu gel. Of, şu an çok kötü gitti ya. Kaçtı mı? Pikachu gitti. Monkey gelse parazit oldu en azından. Monkey alır bunu. Hemen şuradan sizi sıkmadan bir hızlandıralım. Arkadaşlar şu savaş bitsin geleyim. Ve Monkey öldü arkadaşlar savaşın sonunda gördüğünüz gibi. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Hangisini alsak diye bir düşüneyim ben. Zaten tek kalan Pokemon'umuz bu arkadaşlar. Yani Metal Claw istemiyor, o yüzden Squirtle alacağız ve ne oldu ya? Canı gitmiyor. Metal Claw daha çok işe yarıyor. Ember atsam iyi, Ember iyi en azından işe yaradı.
Ama bir hepsinin canını doldurup hemen geleyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yani videonu burada bitireceğim. Brock'la arkadaşlar bir dahaki sefere karşılaşacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.